Anladım hocam. Hayatım, karnın şişiyor galiba.
I have to stop. I need.
Abi doğum yapacak şu anda, ne oluyor?
Jesus Christ, Lynn.
Lin, suyun geldi.
What's happening here?
I thought you were dead.
Baba bir dakika. Babamla konuşmam lazım. Babamla acilen konuşmam lazım. Babamla çok acil konuşmam lazım. Çünkü bu normal değil. Benim babam jinekolog. Hemen soruyorum. Babam orada mı ya? Baba ya.
Alo.
Alo baba, ne haber?
Evet.
Ya bir sorun var da oyunla ilgili.
Hayırdır?
Şöyle biraz yüksek sesle konuşursan sevinirim. Benim bir kız arkadaşım var oyunda.
Ne var?
Oyunda kız arkadaşım var bir tane.
Evet.
Kız doğum kontrol hapı da kullanıyordu.
He.
Şimdi bir şey yaptılar. Hamile kaldı ve doğuruyor. 2 saat içinde gerçekleşti. Normal mi?
Nasıl bir şey yaptılar? 2 saatte de ya.
2 saatte doğum olur işte. Ben de onu soruyorum. Jinekolog yani böyle bir şey olması için ne olması lazım baba?
Ay 2 saat içinde hamile kaldı, bir de doğum mu yaptı?
Evet, şu an doğuruyor.
Bilemem. Şey bilim dışı o.
Bilim dışı. Teşekkür ederim babacığım. Aydınlattığın için. Burada 28 bin kişinin teşekkürü var. İyi seyirler diliyorum.
Yabancı var mı? Yabancı var diyorlar. Var mı öyle bir şey?
Yabancı yoktur canım. Yabancılar da yapıyor yayınını. Çok teşekkür ederim babacığım. Aydınlattığın için.
Ha. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Evet, buradan uzman doktor, jinekolog şeyini de aldığımıza göre bilim dışı yorumda <laughs> Ya bir de ciddi oğlum cevap veriyor. 2 saatte olmaz ki o ya.
When you fell, I thought we were all dead.